Benim Biricik 2026 öğrenciyim. Coğrafya Kod Okulu'na, YouTube'un en büyük coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hocam şu 2026'da ne yapacağız? Atın şu videoyu diye çok fazla yorum attınız. O yorumlarınızı gördüm ben. Ama 2025 öğrencilerimi yollamadan, uğurlamadan 2026 tanıtım videosunu atamazdım gençler. Kusura bakmayın. Ama şimdi hazırız. Şimdi 2025 öğrencilerimi istedikleri üniversiteye, istedikleri bölüme uğurladık. İnşallah öyle diyorum. İnşallah kazanmışsınızdır gençler. Kendinize güzel bakın. Şu arada güzel bir tatil yapın siz. Ben yapamıyorum tatil, bari siz yapın. Size güle güle diyorum. Şimdi bize gelelim. 2026 yılı kamplarımız başlayacak. Onlarla alakalı bu videoda size tanıtımları yapacağım. 2026 yılında gençler sizinle beraber artık kendi yayınımızı kurduk. Biz öğretmenler olarak bir türlü ilerletemiyorduk istediğimiz gibi. Ve oturduk. Ya biz öğretmeniz. Neden bir öğretmenin yayını olmasın, öğretmenlerin yayını olmasın diye. Geldik 9 hocayla bir araya geldik. Zeduva öğretmenlerini tanıyordunuz zaten. Zeduva öğretmenleriyle beraber bir araya geldik. Bu sene Zeduva öğretmenleri kendi yayınında, Zeduva yayınlarında kitaplarını çıkartacak ve konseptlerimiz bunlar bakın. Bunlar tyt için. AYT için de az sonra göstereceğim size. TYT için bakın şu soru bankası. Üzerinde Z yazanlar soru bankalarımız bizim ve bütün branşlarda aynı mantıkla, aynı kapakla, renkleri biraz daha farklı. Bunlar soru bankası, az sonra tanıtacağım bunu size. Gelelim VDK'ya. Asıl önemli olan bu. Gençler bu bizim VDK'mız. Bakın dikkat edin. Bir kitap 3 kamp yazıyor üstünde. Bu sene çok farklı bir konseptle karşınızdayız. Ülkenin ekonomisi ortada. O yüzden böyle fazla fazla farklı farklı kitaplar almayın diye biz geçmişte yaptığımız kampları tek kitaba topladık. Geçmişte garanti konular yapıyorduk ya. Artık garanti konular diye bir şey yok. Kritik konular kampımız olacak ve bu kitapta. Ayrıntılı kamp da bu kitapta. Son full tekrar kampı da bu kitapta olacak. Bütün hepsini tek kitaba topladık ve bu kitabı gençler gerçekten uygun yaptık. Geçen senenin fiyatına göre yaptık. Artık kendi yayınımız olduğu için biraz da bunun için de yayın kurmayı çok istiyorduk. Biraz fiyatları ciddi ciddi aşağıda tutmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ve bütün kampları da bir kitaba topladık. İnşallah bu ekonomik sıkıntıların yaşandığı bu dönemde siz de bu şekilde rahatlayacaksınız. Bu kitabın gençler 3 tane kampı var. 39 günde ayrıntılı kamp yapıyorum ben sana. Buyur. 39 günde ayrıntılı kamp. Bu kitabı alacağız gençler. Baştan sona kadar 39 günde ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. 1 Temmuz'da başlıyor kamplarımız. 1 Temmuz'da başlayacağız. Ayrıntılı 39 günlük kampımız Temmuz'da bu kampı yapacağız. Bakın sonra ikinciye bakın. TYT 12 günde kritik konular kampı. Bu kampta ne yapacağız? Yine kitabı elimize alacağız. Bu kampta bu sefer gençler mesela ilk konu. İlk konu önemsiz bir konu değil mi? Bunu anlatacağız size. Ama nasıl? Genel tekrar gibi. En önemli yeri neyse orayı anlatacağız. Bunu en önemli yerini anlattık. İkinci konuya geldik. Aa, ikinci konu kritik konu. O zaman bunu sana 0-1 öğrenciymişsin gibi anlatacağız. Hepsini anlatacağız ayrıntılı. Sonra üçüncü konuya geldik. Ha, bundan çok soru gelmiyor. Gelme ihtimali çok düşük. O zaman bunu genel tekrar gibi en önemli yerini anlatacağız. Böylece 12 günde kritik konular kampı yapmış olacağız. Bu ne işimize yarayacak? Şu kritik konular kampı. Bir sayısalcısın mesela. Yani bir sayısalcı dilci.
Ya şimdi diyor ki çocuk haklı olarak, ya benim fiziğim var, kimyam var, matematiğim var. Nasıl getireyim coğrafya ayrıntılı kamp çalışayım? Ben ayrıntılı çalışmak istemiyorum. Benim konu seçmem lazım. Konu seçerken de diğer konuları da bırakmak istemiyorum. Ha işte ben senin yerine konu seçimini yapıyorum. Bazı önemli konuları, kritik konuları ayrıntılı anlatıyorum. Diğer konuları da hiç anlatmamazlık yapmıyorum sana. Diğer konuların da en önemli yerlerini işliyorsun sen. Böylece aslında senin için konu seçilmiş çok güzel bir kamp çıkıyor ortaya. Buradaki mantığı anladık mı? Bakın sayısallar ve dilciler bu kampın şu kısmını çok güzel kullanabilirler. Mezunsun mesela. Varsayalım mezuna kaldın. E şimdi ayrıntılı kamp. Ayrıntılı kampı izlemek istemiyorsun. Çünkü ben bunu izledim hocam. Yani izledimden kastım şu: 2 senedir mezunum, 1 senedir mezunum. Coğrafyam iyi benim. Yeter artık. Sıfırdan başlamak istemiyorum ayrıntılı olarak. Ha o zaman bakın mezunsanız da 12 günde kritik konular kampıyla çok güzel bilgilerinizi genel tekrar edebilirsiniz. Mantığı anladık mı? Ya da bakın bir mantığı daha var bu kitabın. Ayrıntılı kampı Temmuz ayında öğrendin. Tamam mı? Sıfırdan başladın. Ayrıntılı kampı bitirdin. Aylar geçti. Aylar sonra ben bunu unuttum mu diye düşündüğünde bakın Ekim ayında kritik konular kampı var. Ben bu Ekim ayında bunu yapacağım, bitireceğim. Sen bunu sınava 3 ay kala alacaksın. Şöyle hızlı 12 günde güzel bir genel tekrar olarak kullanacaksın. Bakın bu iki kamp birbirini nasıl tamamlıyor ve bunların hepsini bir kitaba yerleştirdik. Bakın geldim aşağıya, son full tekrar kamp. Bu da ne? Bizim sınava girmeden önce bir ay önce, 2 ay önce yaptığımız son bir full tekrar vardı ya. İşte bunu da Ocak ayında MSÜ'den önce, yani MSÜ'den önce bir genel tekrara ihtiyacınız oluyor sizin. MSÜ'den önce de bir son full tekrar, 2-3 saatlik bütün konuları genel tekrar yaptığımız bir son full tekrar videosu yapacağız size. Bakın ne yaptık? Bir kitaptan 3 tane kamp çıkarttık. Ayrıntılı kamp, kritik konular kampı ve son full tekrar kampı. Gençler bu kamplar bakın yani burada bir kitaptan bahsetmiyoruz. Yani zaten kitabı almadan da izleyebilirsin. Size online ücretsiz setler veriyoruz. Lütfen yani bu kadar emek veriyoruz. Bütün yıl boyunca yanınızda olacağız. Bunun farkında olun. Online ücretsiz setler alıyorsunuz. Kitabı alın demiyorum. Kitabı almayın. Videosu da var. Sadece şu. Bunun farkında olun. Size verdiğimiz şeyin farkında olun. Yorum yazarken kalbimizi kırmayın. Videosu ücretsiz sana bunun. İstediğin gibi gir izle. Alabilen kitabını alsın. Alamayan önemli değil, izlesin. Ama yanımızda olun. Bakın siz bizim yanımızda olmazsanız biz bu yola çıktık Zeduva öğretmenleri olarak. Siz bizim yanımızda olmazsanız, yorumlarda bizi böyle yani üzerseniz nasıl ilerleteceğiz bu işi? 1-2 yıl sonra bu işi ilerletemediğimizde, bıraktığımızda ne olacağını düşünüyorsunuz mesela? Bıraktığımızı varsayalım. Ne olacağını düşünüyorsunuz? Bunca online ücretsiz bu içerikler nasıl oluşturuluyor? Bunlar çok zor süreçler. Sizin desteğiniz olmadan bizim ilerleyebilmemizin imkanı yok. Bu konuda bunun nasıl bir farklılık oluşturduğunu unutmayın. Bir kitap 3 kamp konseptiyle biz burada bir devrim yaratacağız, göreceksiniz. Bu çok farklı bir konsept olacak. Ve bu devrimin içerisinde bunu adım adım göreceksiniz. Nasıl eğitimin içerisindeki birçok şeyin değiştiğini adım adım. Bu noktada bizim fırsat Eşitliği dediğin şey bu işte. Eğitimde fırsat eşitliği mi diyorsun? Ha bak al sana eğitimde fırsat eşitliği. Online 100 tane 150 tane videodan bahsediyoruz. Bu noktada birilerinin çok ciddi karşısındayız biz gençler. Ve o karşıda olma durumu bizi düşman yapıyor. Çünkü çok ciddi düşmanlaşıyoruz. Yani bunca şeylerin ücretsiz verilmesi, bunca olayın bu şekilde halledilmesi bizi biraz düşman pozisyonuna çıkartıyor. Yarın öbür gün başımıza bir şey gelirse bu durumda arkamızda durun. Sizden ricam bu. Bu olacak, göreceksiniz. Önümüzdeki yıllarda biz güçlendikçe Zeduva Yayınları, Zeduva öğretmenleri olarak ciddi ciddi problemler yaşamaya başlayacağız. Ve bu problemleri yaşarken arkamızda durun. Bu problemleri şimdiden yaşayacağımızı biliyoruz biz. Arkamızda durun, bize destek olun. Bu gençler bizim VDK'mız bu. Ve sadece coğrafyada değil, fizik, kimya, biyoloji bütün derslerde Zeduva öğretmenlerinde aynı mantıkla yapacağız bu kampları. Yıl boyunca yanınızda olacağız. Bu bizim VDK'mızdı. Temmuz ayında başlıyoruz. Arkasında zaten bütün tarihlerimiz yazıyor bizim. Bu da soru bankası. Soru bankası gençler. Bakın bunlar mesela geçen sene soru bankamı çözmüşsünüzdür belki. Ama bu seneki soru bankamız %100 değişti. 3-5 tane, 100 tane, %40'ı falan değil. %100 soruların hepsi değişti. Çünkü yayın değiştirdik. Bu soru bankasının sorularının hepsi değişti. Soru bankasında da şöyle bir şey izliyoruz biz. Soru bankasında gençler biz YouTube öğretmenleriyiz, evet. Biz de soru yazabiliyoruz, evet. Ama 15-20 yıllık tecrübesi olan öğretmenler var. Bakın sadece YouTube öğretmenleri olarak yazmadık biz bu kitabı. 15-20 yıllık tecrübesi olan öğretmenlerle beraber yazdık biz bu kitabı. Bu kitapta İsmail Hocam'ın da emeği var. İsmail Hocam 20 yıllık öğretmen. Yazmadığı yayın kalmamış. Milli Eğitim'e bile kitap yazmış. Ben bu adamın tecrübeleriyle beraber bu kitabı oluşturdum. Zeduva öğretmenleri olarak biz egolarımızı bir kenara bırakıyoruz. Biz ortaya gerçekten kaliteli bir iş çıksın diye zümrelerle beraber oluşturuyoruz kitaplarımızı, soru bankalarımızı. Unutmayın bunu. Soru bankalarımız o yüzden kalitenin ön planda olduğu, egonun geri planda tutulduğu, kalitenin ön planda olduğu kitaplar. Ve göreceksiniz bu kitaplar da çok ciddi yarar sağlayacak size. Bu kitabın da aynı şekilde size soru çözümünü yapıyoruz. Bakın konu anlatımını yapacağım ya size. Birinci konuyu yaptım. Hemen peşine sorusunu da ben çözeceğim size. Hemen videosunu da atacağım. Almak zorunda değilsin. Alma. Soru çözümüne ulaşabileceksin ama bak. Ben videosunu sana atacağım. Durdur, izle, soruyu çöz. Bu imkanı da sunacağız size. Hiç problem değil gençler. Almayın. Sorusunu videodan çözün. Hiç sorun değil. Biz bunun için bu yola çık. Göreceksiniz bu devrimi adım adım oluşturacağız. Konu soru, konu soru. Bu şekilde adım adım bütün kamplarımız böyle konu soru şeklinde ilerleyeceğiz. Bu kitapta da bir kamp 3 bir kitap 3 kamp var.
Ne demek hocam? Bakın şurada 39 günde ayrıntılı kampımızı yapacaktık ya. İşte ayrıntılı kampı yaparken kavrama ve pekiştirme testlerini çözeceğiz bu kitapta. Bu kitabın şu son kısımlarına kadar kavrama pekiştirme testlerini ayrıntılı kampla çözdük mü? Sonra geldik bakın şuraya bakın. Ocak genel tekrar. Tek video. Ocak ayına kadar şimdi sen bunu ayrıntılı kampı bitirdin değil mi? Ocak ayına kadar bir test çözmedin. E şimdi unuttum diyorsun. Ocak ayında MSÜ'den önce kitabın arkasına Ocak ayı genel tekrar testleri koyduk. Ocak ayında MSÜ'den önce bu testleri tek videoda sana çözeceğiz. Böylece MSÜ'ye girmeden önce de bir genel tekrar yapmış olacaksın. Bir de yılın ortasında bir tane genel tekrar yapmış olacaksın. Mantık bu. Sonra bakın Mayıs son tekrar testleri var. Hatta ben tyt 2025'e girmeden önce şu Mayıs son tekrar testlerini çözdüm. Belki mezun izleyenler varsa görmüştür. Birçok soruyu da tutturduk oradan. Bakın Mayıs son tekrar testlerini de size sınava girmeden önce çözeceğiz. Böylece sınava da girmeden önce bir kere daha tekrar etmiş olacaksın soru üzerinden. Bu mantığı anladık mı? Burada da aslında bir kitap 3 kamp konseptimiz var. Bütün Zeduva yayınlarının bütün kitaplarının mantığı aynıdır. Biyoloji hocamızın, Biyosem Semih hocamızın da kitabı böyle. Soru bankası aynı böyle. Zümrelerle hazırlanmış ve bir kitap 3 kamp. Semih hocamızın böyle, Mesut hocamızın, Didar hocamızın bütün mantık böyle. Zümrelerle kalitenin ön planda tutulup egonun geri plana atıldığı bir mantıkla oluşturuldu. Bunlar gençler bizim takip edeceğimiz kitaplar. Bu sene TYT'de bunları takip edeceğiz. AYT için ne yapacağız? Bunu da söyleyeyim size. AYT için de gençler kitaplarım hazır. Sadece baskıya gitmesini bekliyorum. Bir hafta 10 gün içerisinde baskıda olacaklar. Şu şekilde onların kapakları da böyle. Onların mavi kapağı tam tersi. Ama bakın dikkat edin, aynı mantık var. Bir kitap 3 kamp, Z harfi de aynı. Yani AYT'de de aynı mantığı yapacağız. Yani ne yapacağız? 1 Kasım'da başlıyor AYT. Ayrıntılı AYT kampı yapacağız. 1 Kasım'da başlatacağız. Sonra 12 günde kritik konular kampı yapacağız AYT'den. Sonra son full tekrar videosu yapacağız AYT'den. Soru bankası da yine aynı şekilde aynı mantıkta hazırlandı. Soru bankasının da yine arkasında Ocak ve Mayıs son tekrar testleri var. Bu bizim AYT, TYT'de izleyeceğimiz yoldu. Anlaştık mı? Şimdi geliyoruz zemin hazırlama kamplarına. Ne demek hocam zemin hazırlama kampı? Şimdi düşünün, sen bir öğrencisin ve zeminin yok. Zeminin yoksa üstüne bina kurabilir misin? Kuramazsın. Ne yapman gerekiyor? Zemin hazırlaman gerekiyor değil mi? Binanın altına bir zemin hazırlaman lazım. Zeminini sağlam tutman lazım. Bunun için ne yapacağız biliyor musunuz? 1 Temmuz'da bütün Zeduva öğretmenleriyle beraber size zemin hazırlama kampı yapıyoruz. 12 Temmuz'a kadar zemin hazırlama kamplarımız olacak. Ne demek hocam? Biyoloji dersindesin değil mi? Biyolojide sana Semih Hocan ne yapacak? Biyosem Semih Hocan alacak. Ya bu öğrenci TYT'ye başlamadan önce ne bilmesi lazım diye notlar çıkartıyor Semih Hocam. Didar Hocam fizik finito notlar çıkartıyor. Meskemi kimya notlar çıkartıyor. Ne yapıyorlar? TYT'ye başlamadan önce bu öğrenci neleri bilmesi lazım? Ya derste anlatırken bu öğrencinin takılacağı yerler olacak.
Anlatamam onu da derste, önceden bilmesi lazım dediği yerlerden notlar çıkartıyorlar. Ücretsiz bir şekilde size PDF'lerini verecekler. Ben de aynı şekilde vereceğiz size PDF'lerini ve bir tane videoda 1 saatlik, 2 saatlik, artık ne kadar olur tam kestiremiyoruz. Bir videoda size zemin hazırlama yapacağız. Salı günü Semih Hoca atacak zemin hazırlamayı. Çarşamba günü Didar Hoca. Perşembe günü ben. Böyle düşünün. Ben 1 Temmuz'da atacağım. 1 Temmuz'da zemin hazırlama videosu yapacağım. Mesela Türkiye haritalarının hepsini öğrenemezsin sen. Ne yapacağım sana biliyor musun? TYT'ye başlamadan önce bilmen gereken Türkiye harita bilgisi becerisini sana tek videoda anlatacağım, öğreteceğim. Sonra TYT'ye başlayacaksın. Bu şekilde zemin hazırlama kamplarımız başlayacak 1 Temmuz'da. Onların PDF'lerini de vereceğiz size. Zemin hazırlama bizim için çok önemli. Zemini sağlam tutacağız ki üstüne kat çıkartabilelim. Şimdi asıl bomba şurada gençler. Zemin hazırlama kamplarımızda 2 tane kamp kitap üzerinden başlayacak 1 Temmuz'da. Bir tanesi matematik kampımız. 12 günde zemin hazırla matematik kampı. Kampı kitabı şu an çıkmadı, 1-2 gün içerisinde çıkacak. 12 günde zemin hazırlama matematik kampıyla başlayacaksın. 1 Temmuz'da 12'sine kadar o matematik kitabının zemin hazırlamasını yapacaksın. Matematiğe zemin hazırlayacaksın. Bu kitabı gençler oluştururken resmen bir sözelci olarak ben ne kadar fikir varsa verdim ve kitabı elime alıp tek tek çözmeye çalıştım birçok şeyini. Sıfırdan başlamak gerçekten. Yani 3 sayfa sonra ÖSYM sorusu koymadık içine. 5 sayfa sonra ÖSYM sorusu koymadık. Hiçbir yerine ÖSYM sorusu koymadık. Hiçbir yerine. Gerçekten bir öğrenci sıfırdan çarpım tablosundan başladığında, bir sözelci olduğum için biliyorum. Başladığında nasıl başlar, nasıl ilerletir, nereye kadar gider? Bir matematik öğretmeninin sınıfına girdiğinde neleri bilmesi gerekiyor? Dershaneye başlayacaksın. Dershaneye, sınıfa başladığında şu sorunu yaşayacaksın. Öğretmen bir başlayacak anlatmaya. Bir şeyler yapacak orada. Bir sadeleştirme yapacak. Ulan o sadeleştirme, o ne, o niye, nasıl yaptı? Sorusunu soramayacaksın öğretmene. Orada kopacaksın. Bir daha da soru soramadığın için matematik gidecek. İşte o sınıfa girerken nasıl hazır olman gerektiğiyle alakalı bu kamp. Yani bu kamp dershanede matematik öğrenmeye başlamadan önce, özel ders matematik öğrenmeye başlamadan önce, TYT kamplarına başlayacaksın ya. TYT kamplarına başlamadan önce bu kampı bitirmen lazım. Çünkü bu kampın mantığı sıfırdan bir zemin hazırlama mantığı. Yani içerisinde ÖSYM sorusu yok. ÖSYM'ye hazırlayacağız sizi. İşte yeni nesil sorular falan yok. Böyle bir mantık yok içinde gençler. Gerçekten işlem önceliğini, matematiğe karşı ön yargınızı kıracak şekilde hazırlandı. Ve bir çırpıda tık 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 bitireceksin. Sen zaten ÖSYM sorusunu TYT kampında öğreneceksin. Bunu bitirdikten sonra TYT kampında zaten TYT kampı yapacaksın. TYT kampı gibi değil zaten bu. Mantığı anladık mı? Gerçekten işlem kazanma, işlem hızı kazanma, işlem yeteneği kazanma, temel kısımları öğrenme, hazır olup TYT kampına başlama kitabı bu. İçinde ÖSYM'ye dair sorular yok. Gerçek bir başlangıç kitabı. Bunun mantığı bu. Bu tarafta zemin hazırla paragraf var. Sınavın en değerli kısımlarını biz yine bu 2025'te gördük. Ne? Matematik ve paragraf kitabı değil mi? Bu kamplar. En değerli kısımları bunlar değil mi? Paragraftan dünya kadar soru var. Yetmiyor. Gidiyorlar edebiyat kısmına, eşit ağırlığa da paragraf sorusu koyuyorlar. Bunlar da yetmiyor. Matematikte problemleri çözmek için Paragraf da bilmen lazım. Ha işte bu mantıkla zemin hazırla paragraf kitabı hazırlandı. O da 2-3 gün içerisinde çıkacak. Onun da kampı başlayacak gençler 1 Temmuz'da. Gerçekten zemin hazırla paragraf anlam bilgisiyle beraber sıfırdan bir öğrenci nasıl paragraf çözer? Türkçe saati Öznur Hocam sıfırdan bir öğrencinin nasıl paragraf çözeceğini size adım adım gösterecek. Alanında uzmandır hocam. 15-20 yıllık tecrübesi vardır. KPSS öğrencileri çok iyi bilir hocamı. 15-20 yıllık tecrübesi vardır gençler. Bu işin ehlidir. Göreceksiniz size paragrafı hatim ettirecek. Paragrafla matematiği hallettikten sonra sizin için artık TYT'ye geçmek, TYT'yi anlamak çok daha kolay olacak. Zemin hazırlama kamplarımız da böyle. Ama zemin hazırlama kısmında ben ne yapacağım? Türkiye haritalarıyla alakalı bir tane video atacağım size. Evet. Ama bizim asıl zemin hazırlamamız ne? Her zaman dediğim gibi ne? Dünya haritası bilmeden benim hiçbir kampıma gelmeyin. Dünya haritası da bizim zemin hazırlama videolarımız. Bu videoları yenilemeyeceğim. Çünkü bu videoları daha bu sene çektim ben. Bu videoları izleyeceksiniz siz ve bu videolarla benim TYT kampıma geleceksiniz. Şu an başlamak istiyorsanız direkt yapacağınız şey şu. Bu kitabı alıyorsunuz gençler. Almanıza da gerek yok. Özür dilerim. Video var zaten. Videolardan başlıyorsunuz. Ne? Nasıl? Dünya haritasıyla başlayacaksınız. Hocam neden dünya haritasıyla başlıyoruz biz? Gençler dünya haritası öğrenemezseniz ben size coğrafya öğretemem. Kimse size coğrafya öğretemez. Öğretemiyor da zaten. Gördük. Öğrenemezsiniz gençler. Dünya haritasını bildiğinizde yorum yapabiliyorsunuz. Birçok soruya cevap verebiliyorsunuz. TYT'de, AYT'de harita çok fazla çıkıyor artık. Hatta Türkiye haritası da çok çıkıyor. O yüzden size Türkiye haritasında zemin hazırlama videosu yapacağım. Senden istediğim tek bir şey var coğrafya için. Şu kampı izlemeyle başlıyorsun. Sonra TYT kampına geleceksin. Şimdi zamanın varsa, şimdi başlayacaksan hemen bundan başla. Sonra TYT kampı Temmuz'da başladığında hazır gel bana. Hocam ben dünya haritasından başlamam diyorsan gelme. TYT kampıma gelme, tamam. Git dershanede öğren, başka yerde öğren, başka bir hocayı dinle. Gerçekten TYT kampıma gelme. Çünkü ondan sonra izlemediğiniz zaman bunu ben coğrafyayı anlamıyorum diyorsunuz. Anlayamazsın tabii. Zemin oluşturmuyorsun ki, zemin hazırlaman lazım. Bu bizim zeminimizi oluşturan kamp. Bunu öğrenen TYT'ye katılmasa bile soru yapabilir. O kadar önemli bir kamp. Bundan hızlı bir şekilde başlıyorsun. Anlaştık mı? Şimdi kamplarımızın mantığını size 2026 için anlattım. Dünya ve Türkiye haritaları kamplarımı yenilemeyeceğim. Bunlar yeniydi. Bunu bu sene yeniledim ben. Dünya ve Türkiye haritası kitabı da yenilenmedi. Elinizde varsa kullanabilirsiniz. Dünya ve Türkiye haritası kitabım ve kampım dışında bütün kamplarımı yeniliyorum. Bütün kitaplar da yenilendi. Sizin için gençler çok ciddi bir seneye gireceğiz. Biz de çok zorlanacağız. Her kitaptan 3 ayrı kamp yapacağız. Bütün sene boyunca yanınızda olacağız. Bunu unutmayın. Neye ihtiyacınız varsa sene ortasında, sene sonunda, sene başında her zaman yanınızdayız. Bizim başka bir işimiz yok gençler. Biz tamamıyla bu işe artık kendimizi adapte ettik. Bütün işlerimizden istifa ettik, bıraktık. Bu iş artık bizim işimiz. Sene başında, ortasında, sınava girene kadar Yanınızdayız. Girin bakın benim videolarıma. Sınavdan önceki hafta 4 tane uzun uzun video attım. Sınava kadar yanınızda olacağız. Zeduva öğretmenleriyle beraber bizim sloganımız şu: Zeduva ile eğitim her yerde. Zeduva öğretmenlerin yayını. Bunu adım adım göreceksiniz. Eğitimde fırsat eşitliği denen altı boş kavramın nasıl doldurulduğunu, ücretsiz online setlerin nasıl devasa bir şeye dönüştüğünü ve hepinizin buna ücretsiz bir şekilde ulaştığınızı ve artık kendi yayınımız olduğu için, kendi maddi gücümüzü daha da güçlü hale getirdiğimiz için yarın bunu kimsenin yıkamayacağını, arkamızda duracaksınız tabii yarın bize problem çıkartmaya başladığında birileri. Bunun hepsini göreceksiniz. Biraz uzun oldu. Fazla konuştum. O zaman ne diyoruz? Ha, kamplarda görüşmeden önce bu kitaplara ayrıca ben size tanıtım videosu çekeceğim. Yani TYT VDK kitabının ayrı ayrı ayrıntılı ayrıntılı sayfalarının olduğu, soru bankasının sayfalarının olduğu tanıtım videosunu ayrı ayrı atacağım. Bu video genel konsepti göstermek, bu sene ne yapacağımızı göstermek için de kitapları yine size ayrı ayrı göstereceğim. Anlaştık mı? Sitelerden bulabilirsiniz gençler. Şurada bakın şurada bizim mağazamız var. Zeduva.com. Zeduva.com bizim mağazamız gençler. Bu zeduva.com'a şu an yüklenemedi kitaplar ama yüklendiğinde burada olacak. Bu zeduva.com bizim mağazamız. Buradan aldığınızda bize daha çok destek oluyorsunuz. Bunu unutmayın. Bunun dışında gerçek sahada nerede bulabiliriz hocam kitaplarımızı diyorsanız KR Store'lar açılıyor gençler gerçek sahada. Şu an az sayıda ilde var ama 1-2 ay içerisinde her yere yayılmış olacak. KR Store'lardan kitaplarımıza ulaşabilirsiniz sahada, kırtasiyelerde. Anlaştık mı? Seviliyorsunuz gençler. Ha, sadece burada yok. O sizin bildiğiniz büyük alışveriş sitelerinde de var zaten kitaplar. Oradan da bakabilirsiniz. Ben buradan alırsanız bize daha çok destek olursunuz demek istedim. Anlaştık mı? Seviliyorsunuz gençler. Kendinize güzel bakın. Zeduva öğretmenleriyle kamplarda görüşmek üzere.